Günaydın anne.
Ay günaydın anneciğim.
Hadi çabuk kahvaltı yapalım. Çılgın Yasin birazdan gelir.
Ben sana çay koyayım ha. Ay kara gözlüm benim. Ah be oğlum. Senin işin de zor. Vallahi çok zor. Hay senin rahat mı dürttü de gitti meftalar bölümüne geçti?
Anne ben işimi seviyorum ya. Hem ölüden bir zarar gelmez ki. Sen asıl diriden kork.
He?
Ölüden değil diyorum, diriden kork.
Aa, önümde ne var çocuğum?
Ne diyorsun anne ya?
Ama sen öyle dedin ya anneciğim. Önünde var anne dedin ya.
Ya sabır, sağır duymaz uydurur işte. Anneciğim sen yine kulaklıklarını takmadın mı?
Ne bağırıyorsun? Ben sağır mıyım? He? Sen kimsin? Kimsin sen? Sağırmış. Allah Allah!
Allah belanı. Nereden geldi lan bu top? Japon çocuğa bak hele.
Ben Japon değilim. Ben Eskişehirliyim. Tipsiz.
Ana. Lan herkes de bizi eziyor ha. Allah'ın Japonu.
Tamam lan patlama. Mahalleyi ayağa kaldırdın.
Kalksınlar be kardeşim, kalksınlar be Orhan. Orhan, of be Orhan. Hayda. Kör olası şişko çöpçü yine iş başında.
Oğlum gider birazdan ya.
Ana. Ezer geçer Rasim. Ulan oğlum çeksene lan şu arabanı. Geç kalıyoruz. Şişko çöpçü.
Sizinki işte bizimkisi değil mi? Cenazeci.
Ulan oğlum biz mübarek işlerle uğraşıyoruz. Sizin gibi böyle artıklarla falan uğraşmıyoruz. Hem ben sana bu saatte karşıma çıkmayacaksın demedim mi lan?
Hangi saatte çöp toplayacağımı sana mı soracağım?
Yasin dur.
Bir dakika.
Yasin.
Hele havalara bak hele, havalara bak. Ulan oğlum belli ki bütün odun pazarının çöplerini yemişsin yemişsin, mamışsın maşallah. Oğlum çek arabanı şerefsizim bak seni ezerim ha.
Şşt! Sen benim mahallemde kimi eziyorsun lan?
Rasim abi?
Rasim abi ya.
Aa, olmadı şimdi Rasim abi ama. Ya. Orhan?
Ee, bir canlı müzik falan açayım mı hocam?
Fesubhanallah.
Açmayayım. Açmayayım.
Oğlum hadi beni kandırdın. Tövbe haşa Allah'ı da mı kandıracaksın ya?
Ya Orhan sen de var ya yani bizi gömmeye yer arıyorsun ha. Hem şurada işe gireli kaç ay oldu kurban oldum ya. Ben de dört tane dua biliyorum yani.
Allah Allah neymiş onlar?
Ee, üç kulfallah bir elhamdülillah.
Oğlum senin adın Yasin lan. İnsan bir Yasin öğrenir. Hadi kaldır şunu gidelim.
Durun! Durun! Nereye gidiyorsunuz? Çıkarın! Çıkarın! Çıkar!
Ablacığım ne diyorsun Allah aşkına? Neyi çıkaralım ya?
Çıkar! Neyi çıkaracaksın oğlum? Mezarı çıkaracaksın. Açın mezarı.
Ablacığım yasak daha yeni gömdük niye açalım?
Ah! Amcacığım! Amcam! Amcam o benim. Kimsesiz mezarlıklarda mı görecektim? Adını bile koymamışlar. Amcam o benim. Bana sordunuz mu gömerken?
Amcacığım, ay, ablacığım. Belediyeye gidersin bunların hepsinin numarası falan var. Gidersin oradan D N A testi falan yaptırırsın alırsın. Ha?
Belediye D N A testi. Kaç para istiyorlar biliyor musun sen? Üç bin lira. Verecek misin? Kıl, tüy, tüz. Amcam o benim dedi.
Ablacığım sen laftan anlamıyor musun ya? Ha? Panik atak mısın sen ya? Ya açamayız diyoruz ya. Yasak. Yasak.
Panik atak. Panik atak değil. Manik atak. Yasak he?
Evet yasak.
Yasak. Daha sana yasak. Amcam.